Bugün sizlerle birlikte Avatar World'un e, yeni güncellemesine bakacağız. Arkadaşlar bakın böyle paketler geldi. Bakın. Hatta böyle bir mod vardı. Kodlar yazıyordu. Adını unuttum. Böyle paketler gelmiş. Ben bunu açtım. Şunu alalım. Şunu çok seviyorum. Ben de yeni öğrendim daha. Böyle içinden böyle şeyler geliyor ve çok tatlılar. Süsler geliyor. Yılbaşı ağacımızı kuracağız sizlerle biraz sonra. Çok heyecanlıyız. Heyecanlıyım yani. İnşallah güzel olur. Bir sürü paketler var. Açalım, açalım, açalım. Yanlış mı kodu falan girdiğimizde on yapabilir. Eski kodlar da var. Ay yılbaşı. Güzel. Çok baya baya bir güzel. İyi ki getirmiş Avatar bu modu. Hemen açalım. Cadı modu falan var arkadaşlar. Kodu var böyle. Eski paket, paket ay diyemedim. Paketler de var. Ben sadece şu paketi kadar açacağım. Şu içecek paketini görüyorsunuz ya, oraya kadar açacağım. Öbür kenarı açmak istemiyorum. Çünkü ne olduklarını biliyorum. Sabun falan var arkadaşlar yani. O yüzden bunu çok merak ediyorum. İki tane. Aa, aa çok güzel. Ben böyle Avatar World'da bir de kıyafetleri çok seviyorum arkadaşlar. Herhalde o sonbahar güncellemesinden. Açalım. Öbür paketleri de. Ve çok sevindim. Cadılarda çok merak ediyorum ne olduğunu. Cadılar koduna girmedim çünkü. O zaman Avatar yüklü değil arkadaşlar. İnanmıyorum. Çok güzel. Avatar'ın ellerine sağlık yani kim yapıyorsa. Hemen girelim. Uzun sürüyor girmesi biraz. Kaç paketimiz kalmış? Son bakalım. Dört paket kalmış. Bununla ım, üç paket kalıyor. Bu da çok güzel bence. Kar yağıyor bir de arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Kar yağması benim hoşuma gidiyor. İnşallah burada da yağar. Hemen açalım öbür paketimizi. Duyar duymaz videoyu başladım zaten arkadaşlar. Ama bir tane paketi aceleden açmış olabilirim. Ay. Ne oluyor? Aa, bu hediye mi? Hediyenin içinde hediye. Ay çok tatlı. Şunu kapatalım mı? Bayağı tatlı. Çok Avatar World'u yükleyin diyorum arkadaşlar. O kadar güzel şeyler gelmiş ki. Sonra iki paketimiz kaldı. Ay açalım. Hadi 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 hadi. Bakalım. İçinden açtım direkt arkadaşlar. Şu paketlere bakalım. Bunları evde açalım bence arkadaşlar. Ne dersiniz? Evet. Sesinizi duyduğuma göre evet bakalım. İçinde bunların paket, içinde paket var. Onları eve gidince açalım arkadaşlar. Yani kendi evime. Bir de değişiklik yaptım arkadaşlar ben. Babayı sildim, başka baba yaptım. Yani babayı silip çocuk yaptım onun yerine. Neyse neyse biraz sonra görürsünüz. <laughs> Benim sözü kırıyor. Şaka mı? Paketleri paketleri açıyorum arkadaşlar. İlk önce bu. Buradan ne oluyor? Ve baba çok tatlı. Bakın karakterlerim bunlar. Baba da şu alan. Yanlış size de göstermiş oldum, neyse. Hadi bakalım. Ben bunları fazla seçmiyorum arkadaşlar ya. Ben onları fazla sevmiyorum kostümleri. Aslında severim. Baba bu arkadaşlar. Ördekli koltuk aldım. Çok tatlı çünkü. Evimizde bir de değişiklik yaptım arkadaşlar. Gösteririm biraz sonra. Zaten ev turu çekecektim. Şimdi yılbaşı ağacımıza bakın, çok tatlı. Bakın buraya. Şuraya kuralım diyorum. Ne dersiniz? Ya da yukarıya mı kursak ya? Burada bir yerdeydim. Burada duvar. Bunu dışarıya kuracağım. Yıl ay, ay diyemedim. Yılbaşı ağacını şuraya koyalım. Aynı kaldıralım. Şöyle biraz şunu getirelim. Şunu da şuraya alalım. Yılbaşı ağacımızı kuralım. Paketleri biraz sunacağım. Biraz bekleyebilir. Beklersiniz. Olur mu? Şöyle altın geldi. Kendimiz ayarlıyoruz zaten. Neyse şunu sonra bakalım. Bekleyin. Ben bunu kaldıracağım. Üstündekileri alayım.
Oh, ferahladı resmen. Oyuncaklara lütfen bakmayın arkadaşlar. Çok kötü olmuş olabilir. Şöyle üstüne koyalım. Böyle geçen sene var zaten bunlar arkadaşlar. Kendiniz bilirsiniz. Ben bunu fazla pek açmak istemiyorum. Ama bu çok güzel ya. Ben hatta şunu dışarıya koyacağım. Hatta ben bunu alıyordum arkadaşlar. E, hafıza var ya, onu böyle koyuyordum. O da yapıyordum. Çok güzel oluyordu. Size tavsiye de ediyorum. Yapabilirsiniz. Neyse bu şurada kalsın. Çocuklar ev zaman yaparız. Şunu kaldıralım bir. Bu paket yeni geldi. iki bin yirmi beş özel. Şunu çok merak ediyorum. Bu hediyeler yılbaşı günü yapacağız arkadaşlar bunları. Yılbaşı günü akşam izleyin derim. Hemen koyalım. Bakın bu da çok güzel oluyor. Fotoğraf çekilmek için arkadaşlar. Bilmeyenler için söylüyorum. Şimdi paketleri alalım da gidelim evimize. Evde paketleri açalım sırayla. Videomuzun zaten konusu buydu. Çok güzel olacak bence arkadaşlar. Hemen gelelim bakalım. Karakterimi getiriyorum. Şu küçük arabayı alabiliyor muyuz? Alıyoruz. Ama bu kalsın bence, burada düt oynarlar çocuklar. Bekliyoruz şu an açılmasın. Burada kesit yapmıyorum arkadaşlar çünkü hemen geçiyor. Bazen yaparım isterseniz, söylerseniz. Şu, şunu alalım biz bir. Şunu alalım. Şurada açalım. Şunları çekelim. Oy, arkadaşlar burası oyun odası. Ay, ev turunu öbür videoda yapacağım. Şimdi ilk şunları açmak istiyorum, paketleri. Şöyle sırayla açacağım arkadaşlar. Şöyle geçelim. İlk bu paketle başlayalım. Bunun içinde bayağı... Oo! Bence güzel ama yılbaşı geldi artık. O yüzden kaldırmak zorundayım. Özür dilerim paketçik. Hmm, bu da güzel ama bana göre değil. Oo, güzel. Yarasalar çok iyi bence. Ay bu çok tatlı kalsın.
Bu da çok tatlı. Bunu da şuraya koyalım. Ben daha çok moru sevdiğim için mora hayranım. İkisi de burada kalsın. Ama şunu şuraya koyalım. İçecekler güzel. Şöyle göstereyim. Mumlar var. Mumlar da güzel. Ama ben bunları koyacağım arkadaşlar. Çünkü temamız yılbaşı. Şunu açmak istiyorum. Kıyafetleri sizler bakacağım. Hiç bakmadım. Şimdi böyle bir... <gasps> Of, benim aradığım ceket, kot, fontu. Aa, bittim. Çok iyi. Cidden bayağı iyi. Ben evde bile bununla dolaşırım. Zaten benim ceket hayranım. Bunları yukarıya götüreceğim. Çorabı, ay çorap çok tatlı. Şunu açalım. Bir saniye. İçinden bu çıkıyor. Ay bu çok güzel. Güzel, cidden güzel. Yılbaşı ağacımıza bunu koyuyorum. Direkt bu cidden. Bunu kaldıracağım. <laughs> Şaka gibi çok güzel arkadaşlar. Şöyle. Yıldız yok mu acaba? Yıldız varsa çok sevineceğim. Mor mor. Mora hayranım. Ya yıldız var. Şaka. Şöyle taktım. Şu içe dışarıdakini deneyelim. O paket içine paket. Hı, böyle bir kanat. Yüz ifadesi. Bence benlik değil. Çok çocukça. Bakar mısınız kıyafeti ya? Çok kötü. <laughs> Beğenenler vardı da. Böyle bir pakette. Korp. Ay diyemedim. Neyse. Böyle bence taç güzel ama. Taç beğendim. Nasıl bir şey? Durun. Ben karakterimle beğenemiyorum. Dur, belli olmuyor. Başka bir karakter çıkartalım. Durun bekleyin. Bir tane karakter. Gel bakalım deneyelim. Ha güzel. Ben bence güzel. Böyle şey kuyruk falan var arkadaşlar. Şunları da katalım. <coughs> Sesim gelmiyor olabilir. O yüzden çok özür Gelmiyor olabilir. Bunu denemişiz. Denediklerimizi atıyorum şöyle. Şimdi bunu da bakalım bir. Bebişlere gir. Ay ben bunu kızıma giydiririm. Ay çok. Emzik mi? Emzik kesinlikle denem. Kızım gel. Anne ya çizgi filmi izliyordum tam. Geldim, ne oldu? Bu ne? Emzik mi toka mı? Emzik. Ay çok tatlı. Neyse gidiyorum ben. Ama fazla beğenmedim. Çok beğenip beğenmediğimi söyleyen ben. Ne? Şunu bakalım. Bakın bu çok güzel ya. Bakmadım ama oh my god. Oo, baba için baba için fazla ceket falan gelmiyordu ve güzel oldu bence. Kıyafetleri buraya alacağım. Şuraya katalım bir. Ay ben niye buraya açıyorum, tövbe tövbe. Bakın buna hiç bakmadım. Öbür günlerde hiç bakmadım da. İki tane baba için mi var? Çocuklar için var değil mi? Bebek, ay ben bunu giyerim. Bunları da koyalım. Bakın bu çok güzel herhalde. Hemen açtık baktık ya ilk başta. O zaman anladım. Ve bence bu, bu kadardı. Videomuzun sonuna geldik. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bir saniye. Bye bye.